Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Günaydın. Hepinize günaydın. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Biberlerim vardı balkonda, biliyorsunuz, göstermiştim önceki videoda. Bunlar kurudu tepsidekiler. Böyle dedim küçük küçük poşetlere yapayım, kaldırayım. Tepsimi de yıkayayım. Dünden de ıslattığım reçelim vardı biliyorsunuz, şekere bastığım. Onun altını yakacağım, böğürtlenin altını. O da reçel olsun. Yani sabah telaşı başladı çok şükür. Çok şükür arkadaşlar. Bugün birazcık daha iyiyim. Her geçen gün böyle yavaş yavaş daha iyi olacağız. Ben dediğim gibi büyük ihtimal <laughs> depresyondaydım ve ki bu belki de beş altı aydır süre gelen bir şey ve hani bir türlü toparlamaya çalıştıkça toparlayamadım. En sonunda böyle bir hani iyice düşünce artık bir toparlanma, silkinme sürecine girmiştim. Şükür. Şükür. Çünkü hepimizin dediğim gibi iyi günü, kötü günü var. Rabbim ne eyliyorsa güzel eyliyor. Onun için her şeyi kabullenmek lazım. Bunları kışın yemesi bir güzel oluyor ki. Vallahi yağın içinde çıtır çıtır ya da haşlıyorum böyle, yoğurtluyorum, kızartıp haşladıktan sonra sıkıyorum suyunu, kızartıyorum yoğurtla birlikte ya da turşuların, günlük turşuların içine koyuyorum. Pancar turşusu mesela yapıyorum. Onun içine de haşlayıp koyduğum zaman çok güzel oluyor. Şimdi şunların da ağızlarını kapatayım da şu biraz fazla oldu. Bunu paylaştırayım. Bir yandan bulaşık makinesini çalıştırdım. Çünkü biraz sonra Muğla'ya gideceğim. Çamaşır makinesinin taksitini yatıracağım. Biliyorsunuz çamaşır makinem bozulmuştu. Çamaşır makinesi almıştım. İkinci taksitini yatıracağım. Kalacak daha iki taksit. Evkur'dan almıştık. Onun için hani götürüyorum, elden yatırıyorum. Karşıya geçelim şimdi alt geçitten. Sitenin karşısında alt geçit var demiştim. Oradan geçerim. Minibüs durağına, oradan da Muğla'ya.
Reçelin altını açıvereyim de. Şunları da sabahtan hallettiğim iyi oldu bugün. Öbür şeydekiler kurumadı daha. İpe dizdiklerim. Bir arkadaşımız fırınlayın Huriye Hanım demiş. Ben hiç yapmadım öyle ama o tekniği deneyebilirim. Mantıklı geldi bana. Çünkü fırında hani kurutuyor. Mesela yufka gibi bazı börek türlerini yaptığım zaman mesela çıtır çıtır yapıyor. Büyük ihtimal biberleri de kurutur gibi geliyor. O yöntemi deneyeceğim. Eğer ki hani kurumazsa, yağış yok, güneş var. Hani bekleyeceğim. Kurumazsa fırınlayacağım arkadaşımızın dediği gibi. Fazla poşette koyalım. Hı. Baksanıza. Dört poşet oldu böyle. Allah yemek nasip etsin. Sonra dışarıda çekmece var benim. Oraya koyarım bunları. Kuru yiyeceklerimi oraya koyuyorum. Böyle çekmece var. Böyle kuruluklarımı ne bileyim hani ceviz oluyor, incir oluyor. Yani birçok şey oraya koyuyorum. Bitki çaylarını falan. O yan tarafında da sebzelik var. Ona da böyle hani patates, soğan, pirinçtir, makarnadır onları koyuyorum. Çünkü benim bu mutfağım çok küçük. Çok küçük arkadaşlar. Sadece böyle dolap var. Anca kendimize yetiyor. Yiyecekler orada. Gördüğünüz turşular, konserveler merdiven arasındaki dolapta. Öyle. Şimdi şöyle hmm, sulanmış. Biraz şöyle alt üst edeyim. Kısık ateşte benim böğürtlen olsun. İnşallah güzel olur. Fazla da karıştırmayacağım. Dediğim gibi narin bir meyve erimesin. Ya da biraz açayım, kaynamaya başlayınca kısarım. Tamam. Şöyle koyayım. Bir yandan sabah kahvemi yapayım. Evet, ben bayağı kahve içiyorum. Şöyle düşününce bir arkadaşımız, takipçimiz şey yazmış. Huriye Hanım biraz kahveyi azaltsanız mı? Hani ben de azalttım. Sizdeki o şikayetler bende de vardı. Azalttım daha iyi oldum diye. Acaba diyorum böyle çok çok içtiğim kahveyi birazcık böyle azaltayım mı? Şöyle bir fincanlık, küçük fincanla anca yapayım. Hani sabah içeyim, akşam içeyim ya da gün içinde. Yani üç fincanı geçirmemeye çalışayım. Ben üç fincandan daha fazla içiyordum ki böyle büyük bardakla falan da içiyordum. Onları yapmayayım bari. Sadece küçük fincanlarla üç fincanı falan geçirmeyeyim.
Şükür gördüğünüz gibi iyiyim. Allah'a binlerce kez şükür, daha da iyi olacağız. İnşallah sizler de iyisinizdir. Sizler ne yapıyorsunuz? Mesela e, çalışıyor musunuz? Çalışan var mı? Evde misiniz? Ne işler yapıyorsunuz? Mesela arada sizler de böyle yazın. Çünkü ben sizi göremediğim için merak da ediyorum. Benim takipçilerim acaba ne yapıyor? Nerelerden? Birçok arkadaş yazıyor şu ilden şu ilden diye ama böyle yazın. Ben de okuyayım. Kahve pişerken şu tepsimi de durulayım. Kahvem de oldu. Mis. Bakayım. Ben bunu kısayım, öyle geçeyim. Hı. Tamam. İçeriye geçeyim bir bakayım.
Yüzleşmiyoruz? Bizim ahlaki çöküş, çökmüşlüğümüz var. Buna bağlı olarak da kabul edip şunu ama sen şunu da diyebilirler. Ben hiç şaşırmam. Yok abi siz böyle devam etmek istiyorsunuz.
İyi ki kahveyi icat etmişler.
Eyvallah baba. O zaman da şu çıkar.
Benim için olmazsa olmaz kahve.
Akrabaları. Abi niye şikayet ediyorsunuz?
Böyle bir de sakin sakin böyle huzurlu içtiğiniz zaman kahvenin keyfi daha başka.
Siz seçtiniz bunu. Ama yalanla dürüst, etik, ahlak, ahlak, yazık, günah, ayıp deyip bunları seçerek yaptığın zaman ortada bir kısır döngü yapıyor yani.
Ben de normalde televizyon izlemem biliyorsunuz. Şimdi böyle kahve yaptığım zaman sabah hani yapılacak işlerimi yapmadan önce böyle bir televizyonu açıyorum evde olduğumdan beri.
Şimdi biz bu etiket market ticaretiyle alakalı suistimalleri defalarca dile getirdik.
Sabah programı var. Neler oluyor hayatta diye.
Hatta bir arkadaşımızı da aldık burada konuk ettik.
Onu izliyorum arada böyle kahvemi içerken çok güzel.
Şimdi geliyorsun, ne bunları doğuruyor.
Çok hoşuma gidiyor. Hakan Ural'ın falan böyle yorumları, dobralığı falan çok hoşuma gidiyor.
Geliyor, yok istemedik.
Çünkü hani her zaman diyor, e, yaşanmışlıklardan hani elde edilen deneyim, ona göre yorumlarını yapıyor.
Aklımız yok deyince naçizane. Ya dedim Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı konuştuğunda gelin festival git senin günlük ciron ne, sana bir ceza keser.
Evet, gerçekten doğru yorumlar yapıyor. Güzel bir program.
Bak nasıl ya caydırıcı. Ya ceza caydırıcı.
Yani çok güzel.
Çünkü çünkü insanlar seçici bin bir türlü farklılığı var.
Çok güzel ikili olmuşlar programda valla.
Herkese asgari müşterekte tatmin et, yani o, o kadarına bakacaksın.
Çok güzel. Ben hani kaç yıldır çalışıyorum, sabah program falan mümkün değil hani.
Öbürlerini dinletmen mümkün değil. Bu toplulukları da bir arada yaşatabilmek için kanun, yasa buldular.
Bakmıyordum ya da olduğum zaman da televizyon açmıyorum. Çünkü kendi işlerim oluyor sürekli, hani internet işim oluyor, YouTube işim oluyor.
Caydırıcı oldu. Çünkü tekerrür etmesi yoksa bu bitecek, başka bir şey olacak.
Onları yapmaktan ya da onu bunu yapmaktan televizyona vaktim kalmıyordu.
Kabul Niye bir buçuk iki yıldan beri bu sorun devam ediyor?
Bu ara dediğim gibi böyle takılıyorum.
Caydırıcı bir. Benim marketçi bir e, arkadaş da Ankaralı, adını da veririm. Ankara'nın en büyük zincir market sahibi.
Güzel. Güzel böyle bak vakit geçiriyorum arada kahvemi içerken.
Hatta onu da yayınladık. Sürekli tekrar ediyorum. Marketin sahibi adamın Ankara'da yüz otuz altı marketi var. Denetim yok Hakan Bey diyor.
İşin ehli biz burada
yüz otuz altı diyorsun.
Mesela şu an şeyi konuşuyorlar.
Sorun masaya geliyoruz ama sorunun muhatapları nerede?
Marketlerdeki fiyatlar.
Marketin sahibi diyor ki denetim yok.
Çünkü hani rafta gidiyorsunuz, bakıyorsunuz başka fiyat. Kasaya gidiyorsunuz mesela fazla çıkıyor.
Denetim yapacaksa o bir eksik.
İşte bazı savunmalara göre de işte hızlı değişen fiyat etiketleri unutuluyor falan diye hani onları konuşuyorlar.
Tespitini de caydırıcı alamamız lazım. Market büyükleri tabii ki de nasıl denetim yok? Şuralarına üçer dörder etiket yaptırır patronuna.
Çünkü gerçekten hani kasada farklı çıkan ya da e, o an orada bakmadıysanız, dikkat etmediyseniz evde farkına varıyorsunuz.
Ya sana arkada bir mesaj attığım an telefonuma bir gerekiyorsa on yedi bulursan çıktıysa üç kapıdan konuş.
Hani etikete bakıp alındıysa farklı fiyatlar çıkıyormuş, onları anlatıyorlar.
Tanımaz. Alır gibi çalışırlar. Ama her konuda olduğu gibi bu konuda da Asla hayır, çözüm değil.
Çözüm yok.
Kahvemi içerken biraz şunları izleyeyim.
Sivri.
Ondan sonra görüşürüz yine.
Geçen kimle konuştum ya?
Epey sulanmış bizim böğürtlenler. Hı. Açık kalsın reçelin ağzı. İlk etapta kapatmıştım ama şöyle çok az tereyağı koyayım. Çünkü tereyağı hani köpüklenmeyi alıyor deniliyor. Onun için çok az bir tık tereyağı atayım şimdi. Şöyle tereyağını da koydum. İçinde erir şimdi. Hem parlak olmasını sağlıyor hem de o köpüklenmeyi alıyor deniliyor. Hah, erisin bakalım içinde. Benim reçel kaynamaya başladı. Hmm. Bakın tereyağı koyunca hiç köpürmedi reçel. Köpük oluyordu. O köpükleri ben kaşıkla alıyordum. Tereyağı koyunca köpüklenmedi. Bu da sizlerden gelen önerilerden de, hani tereyağı koyun Huriye Hanım köpük olmaz diye. Güzel oldu. Biraz daha böyle kaynasın. İçine limon tuzu ya da limon suyu koyacağım. İkisi de var, bakayım. Hı. Rengi de nasıl güzel görünüyor. Evet, benim reçelimin kıvamı bana göre oldu. Bakın. Evet. Çok güzel. Bir iki dakika daha durdu mu kapatacağım artık. Reçelimiz bitti. Rabbim ağız tadıyla yemek nasip etsin.
Evet, üzerimi değiştirdim. Reçelin altında kapattım. Gördünüz, reçelim de oldu. O soğusun. Sonra onu güneşe koyacağım üstünü örtüp de. Giderken çıkarırım. Hazırlandım şimdi. Makinamın taksit parasını da alayım. Sabah babamız masanın üstüne bırakmıştı. Malum artık ben çalışmayınca maddiyat hep babamızda. Allah babamıza güç kuvvet versin. Şimdi taksit paramızı da koydum. Ki ben birazcık toparlanayım Allah'ın izniyle. Yine iş bakacağım ama artık nasıl diyeyim, Muğla tarafında bakarım. Eskiden hep Muğla tarafında çalışıyordum. Son üç yıldır hep böyle Sakartepe'den aşağıda o tarafta hep nasip olmuştu iş imkanı. Ama eskisi gibi yine eşim bu tarafta, Esra Muğla'da dershanede ki ben de olursa Muğla'da ya da Ula'da iş bakmaya çalışacağım. Olursa tabii ki tekrar çalışacağım ama önce kendimi toparlamam lazım. Birazcık daha, birazcık daha kendime geleyim. Ondan sonra dediğim gibi ben de çalışırım çünkü çalışmak zorundayız. Hayat çok pahalı, bir emekli maaşıyla ev kira, çocuk daha dershaneye gidip geliyor ve bunun olursa Allah nasip ederse üniversitesi var. İlla ki çalışacağız. Dediğim gibi Allah hepimize hayırlı kapılar açsın diyeyim. İşler nasip etsin. Ben gidip geleyim bir koşu. Bir koşu gidip geleyim Muğla'ya. Çıktım durağa. Minibüsü bekliyorum. Böyle ana yolun kenarı. Şurası da bizim sitenin olduğu yer. Evlerin olduğu yer. Biraz sonra gelir, bir beş on dakika bekleyeyim, sanki erken çıktım. Yazın ki trafik yoğunluğu yok. Yazın buralar o kadar yoğun ve trafik o kadar sıkışık oluyor ki şu an rahat. Artık yazlıkçılar, tatilciler dağıldı. Bizim de sitenin etrafı bakın böyle her yeri orman. Sitemizin olduğu yer kolay. Ve hani ulaşımı kolay. Hani kolay dediğim o. Mesela arabanız yok diyelim. Hemen çıkacaksınız. Bu tarafa gitmek isterseniz orada var durak. Bu tarafa gitmek isterseniz burada var durak. İyi yani. Ulaşım çok önemli. Koştur koştur Muğla'ya gittim geldim bile. Taksitimi yatırdım. Hemen geri döndüm.
Çünkü evin işleri de oluyor. Onları yapmak zorunda oluyorsun. Koştur koştur. Geldim, dinlendim. Bir şeyler atıştırdım. Sanki böyle midem kıyıldı. Elim ayağım titremeye başladı. Hemen bir şeyler atıştırdım. Dinlendim. Sonra dedim ki yemek yapılacak. Akşamleyin olacak. Akşam yemeği lazım dedim. Bir yemek yapayım. Hemen böyle çabucak. Ne yemeği yapıyorum biliyor musunuz? Rahmetli annem yapardı ve bu yemeği ben çok severdim. Yıllardır yaparım böyle patlıcanım olduğu zaman ara ara. Her zaman yapmam ama ara ara yaparım. Patlıcan yemeği. Ama bu patlıcan yemeği nasıl biliyor musunuz? Böyle şu kafasını kesip atmıyorum. Böyle sapından kesip şu uçlarını alıyorum sadece, böyle dilimleyip o şekilde yemeğini yapıyorum. Biberli, domatesli ve ekşili, içine ekşi koyuyorum. Gözüme de soğan inanılmaz kaçtı. Böyle soğanı falan çok küçüklü doğramam. Biberi de böyle hani ufacık ufacık yapmam. Böyle gelişi güzel soğanı, biberi doğrarım. Annem rahmetli öyle yapardı. Eşim de çok sever bu yemeği. Şöyle bu şekilde bakın. Biberi, soğan doğruyorum. Sonra zeytinyağını koyup ocağa koyuyorum. Çakmağım neredeydi? Evet. Bu şekilde kavrulsun. Şimdi ne yapacağım? Patlıcanlarımı ayıklayacağım. Onu da bakın şöyle kafasını sadece sapını alıyorum. Bir de şu sapların hemen uçlarını, kıvrım yerleri. Bakın böyle sapları kalacak. Ve şöyle üçe dörde bölüyorum. Ondan sonra da şöyle şöyle yarıyorum. Bakın bu şekilde. Şöyle. Evet. Böyle birbirinden ayırmıyorum. Bütün bütün oluyor. Kafasını da. Kafa tarafında şöyle. Sadece yarıyorum yani. Bu şekilde. Şimdi ben bunu yapayım. Ekşisi de yiyene kadar içine emişsin. O ekşi tuz tadı iyice şöyle bakın. Böyle böyle tamamen bölmeden dörde dilimliyorum. Şimdi bu kafa tarafını pişince yenebiliyor. Şöyle.
Bunu hemen çünkü tuzlayacağım. O kara suyu çıksın diye. Ki eskiden çocukluğumuzda demek ki yenilen her şey o kadar tatlı ve güzel gelirdi ki. Yani bana öyle yani. İnsan çocukluğunu özlüyor tabii, yediklerini. Ya da anneler yaptığı için mi daha mı tatlı geliyordu bilmiyorum. Nur içinde yatsınlar. Allah'ım rahmet eylesin. Bütün herkesin ölmüşlerinin mekanı cennet olsun. Bu şekilde bakın. Evet. Şöyle. Bütün bütün. Şimdi bunu hemen tuzla ovuçlayayım ki böyle tuzlusu kararmasın. Azıcık bekleteyim, yıkarım. Hı. Şimdi soğanım, biberim kavrulmaya devam etsin. Hemen domatesleri de beş dakikalık yemek. İnanın böyle tenha yerlerde oturunca, sakin yerlerde şehir insanın üstüne geliyor gibi oluyor. Yani o kalabalığı unutuyorsunuz gidip gelmeyince zamanla. Hani Muğla'ya ben bir işim olduğunda öyle gidiyorum. E zaten sürekli çalıştığım için haftada bir gün iznim vardı. E, bakkalda çalış, köyün işi, buranın işi ki hep geçen sene köydeydik biliyorsunuz. Bu sene de köydeyim ama hani bu aralar hasta olduğum için gel, gelip gitme yapıyorum yani sürekli. Köye de gidiyorum, buranın işine de bakıyorum. Şunu da doğrayayım. Bol domatesli güzel olur. Patlıcanın her türünü severiz biz. Mesela her türlü çeşidi ne yapılırsa. Közlemesinden tutun, oturtmasından tutun, ne bileyim kızartması. Yani aklınıza hangi çeşit yemeğe gelirse patlıcanı severiz. Yani patlıcan yemeyen yok bizde. Şuraya da şöyle bir sileyim. Soğanım neredeyse kavruldu biberle.
Bu kadar kavrulduğu yeter. Domateslerimi de ilave ediyorum. Domateslerim erisin. Patlıcanları yıkayıp içine koyacağım. Sonra toz biberini koyacağım, tuzunu koyacağım ve ekşisini koyacağım. Öyle ekşisi kıt değil, bayağı ağzınıza aldığınızda böyle ekşili tadı hissettiğinize kadar limonlu ilave edeceğim. Böyle. O arada ben ne yapayım? Patlıcanı yıkayayım. Şu çöplerimi halledeyim. Oo, benim domatesler erimiş mis. Şimdi patlıcanlarımı böyle suyun içinde yıkadım. Şöyle sıkıp sıkıp suyunu şöyle bırakıyorum. Evet. Şimdi tuzunu, bir de sadece toz biber, salça koymayacağım arkadaşlar. Çünkü annem bu yemeği hiç salça koyduğunu görmedim ve ben de koymam yıllardır. Sadece böyle toz biber. Bir de dediğim gibi ekşi. Yani siz damak tadınızı bilirsiniz, denemek isteyenler. Ben böyle bamya yemeği gibi ekşili severim. Şöyle karıştıracağım. Pişirmeye bırakacağım bu şekilde. Patlıcan ne halde bakalım. Hmm. Bakın bu şekilde pişiyor. Şimdi böyle birazcık patlıcanlarımızın diriliği geçsin. Çok az böyle sıcak su koyacağım içine. Hani kararı kadar, çok fazla değil. Ondan sonra patlıcanlar piştiği zaman kapatacağım. Ama nasıl güzel oldu. Kıvamı da rengi de. Biz zaten renkli yemek yapıyoruz biliyorsunuz. Renkli yemek seviyoruz daha çok. Biraz daha pişsin. Bu kadar kavrulduğu yeter yemeğimizin. Sıcak su tarafından su aldım. Çok değil. Hmm.
Evet. Birazcık daha. Tamam. Bir ekşisine tuzuna bakayım. Ekşisi olmamış sanki. Halbuki bayağı koymuştum. Biraz daha. Şimdi bir tane daha kaşık alayım. Ağzımdan çıkanı oraya sokmayayım. Hı. Çok güzel. Birazcık daha tuz. Hı. O ekşi tadı çok güzel. Tamamdır. Şimdi güzelce kaynasın. Ondan sonra kapatırız. Hani böyle e, emişiyor ya, emişiyor deriz biz mesela. Güzelce suyuyla birlikte kaynasın, kapatırız. Çok şükür yapılması gerekenleri yaptım yine bugün. Çarşı işimizi hallettik. Yemeğimizi de yaptık. Daha ne olsun, binlerce kez halimize şükür. Bu şekilde de videomu bugün kapatayım. Sizleri her zamanki gibi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biraz sonra pişmiş halini göstereyim son sıra. Benim patlıcan yemeğim pişti bakın. Son halini göstereyim bu şekilde. Şimdi domatesli, biberli, soğanlı, ekşili, mis. Yanına da bir bulgur pilavı yapayım biraz sonra. Bize afiyet olsun.